Artık parayı tahsil ettiğin anlamına gelir. Buna dikkat edelim. Şimdi arkadaşlar serbest meslek kazancını yaparken neleri gider yazacağız, neleri gider yazmayacağız. Çok soru geldi. Takım elbise gider yazacağım mı? Ne ki bahçeler?
Yazamazsın.
Klasikse yazarsınız, sporsa yazamazsınız.
Arkadaşlar he?
Hayır, öyle bir şey yok.
Serbest meslek ifasını yaparken neleri gider yazarız, neleri gider yazmayız. Hocam da ben takım elbise gider yazarım. Yazabilir misin? Arkadaşlar zorunluluktan kaynaklanıyorsa, örnek.
Gerçek giderler yazılır ya, bu kadar net. Ben öyle düşünüyorum.
Hocam.
Yani kazançla ilgili olarak.
Şimdi e peki sen şimdi şeyle mi gideceksin de, pijamayla mı gideceksin ofise? Takım elbise giymeyeceksin mi? Yani söylemek gerekirse. Peki neyi yazabiliriz? Arkadaşlar zorunluluk unsuruna bakacağız. Eğer ki bir işi yaparken zorunluluk unsuru avukat cübbesini yazabilir. Ondan avukatlık kanun yönetmeliğinden kaynaklanmıştır. Tıp doktoru önlüğünü yazabilir veyahut da e, işinde kullandığı giysiyi yazabilir. O Tababet Kanunu'ndan veyahut da Sağlık Bakanlığı yönetiminden kaynaklanmıştır. Senin böyle bir özel giysin var mı?
Ama
Yok. Olmadığı için arkadaşlar gider olarak kayıt edebiliriz.
hocam şöyle bir şey var. Senin ifade ettiğiniz gibi doktorlar ve avukatlarda böyle bir durum var ama diyelim ki mali müşavir bir iş görüşmesine gidecek.
Evet. Arkadaş, arkadaş diyelim.
Spor kıyafetle gidip ya da herhangi bir günlük giydiği kıyafetle gidip onun iş görüşmesi yapabilir mi? Yapamaz mecbur. Özel bir kıyafet giyip gitmesi lazım.
İşte yasada bu tanımlanmamış.
İşte bu tanımlanmadığı için
Yani şöyle yapalım ama.
Ha bir de şimdi kıyafet var. Bak şimdi kıyafet var. Arkadaşın takım elbisesi şimdi kaç lira? sekiz bin lira, tamam mı?
Evet.
Ama bu arkadaşın takım elbisesi beş yüz lira.
Ama şimdi her serbest meslek erbabı için bence bir yıllık bir limit konulsun. Mesela iki takım elbise ortalamaya denk gelecek şekilde o kadarını gider yazalım. Bunun üzerinde bastırmamız lazım.
Bunun bak bizim mesleki açıdan söylersen her serbest meslek bunun tıpta, yani tıp doktoru da serbest meslek yapar.
Evet. Evet. Yani her serbest mesleğe koysun bunu. Her şeye gider yazamıyoruz zaten.
Avukatlar yapar, tamam mı? Her serbest mesleğin kendi ifade örgütü içerisinde tanımlanması gerektiği görüşündeyim ben.
Evet, ben de aynı görüşteyim.
Bu görüşü eğer ki uygulayabiliyorsak, yaptırabiliyorsak kabul.
Hatta hatta bir laptop için hadi ona kaydediyoruz.
Yargıda biter.
Bir çanta için, çanta dediğiniz zaman o da özel araca giriyor. Halbuki işimiz için hep kullandığımız şeyler bunlar.
Doğru.
Yani koskoca takım olarak bir limit belirlesinler.
Ee, onlar hakkında yargı kararı çıktığını ben biliyorum. Tamam mı? Onlar yok, onlar, onlar hakkında yargı kararı çıktı. Dedi ki savunmasında ben e, aynı zamanda göze hitap ediyorum. Göze hitap ettiğim için de ben bu kıyafeti almak zorundayım. Böyle kazanılmış dava var.
Var var doğru.
Tamam mı? Böyle kazanılmış dava var, bunu biliyorum.
Sanatçılar giyiyor.
Arkadaşlar burası bizi ilgilendirdiği için özel olarak bakın. Burası bizi, burası beni ilgilendirdiği için veya burası bizi ilgilendirdiği için özel olarak değerlendirdim.
Bize yasak vergi
İkametgahlarının bir kısmını iş yeri olarak kullananlar, tamam mı? Yani sekiz çarpı bir iş yeri var, evin var. Evin bir odasını eğer ki, evin bir odası eğer ki sen ofis olarak, gerçekten ofis olarak kullanıyorsan, o zaman arkadaşlar ikametgah oda kiranın tamamıyla ısıtma ve aydınlatma giderlerinin yarısını indirebilirsiniz. Özellikle de günümüzde home office artmaya başladı, tamam mı? Onun için elektrik ve su faturaları önünüze gelebilir. Onlar arkadaşlar ne yapacaksınız? Fatura ne kadar geldi? yüz lira.
elli liraya
Onu bir bölü iki yapacaksınız. elli lira içinden K D V ekleyip işte kırk küsur lirasını K D V'de yarı yarıya indirim konusu yapacaksınız. Home office arkadaşlar genel olarak ülkemizde yaygınlaşmaya başladı. Bizde yok. Ama bunu söyleyeyim, home office'in yaygınlaştığını ben şu anda son yıllarda bir takım elektronik uygulamalardan biliyorum. Adam bilgisayar mühendisi, evine ofis yapmış. Yep. Bizde yasadan kaynaklı bürokrasinin hikayesi var ya, ondan dolayı.
Ama
Ya, vergiden sıkıntı yok, odadan sıkıntı var.
odadan sıkıntı. Vergiden kaçar.
İş yeri arkadaşlar, kendi mülkü olanlar amortismanlı arkadaşlar, amortismanlı. Kendi mülkü bu e, amortismanı yazabilirler diye söylüyorum. Ama siz arkadaşlar iş yeriniz eğer kendi mülkü ise amortismanı gider yazmayın. Sonra işi terk ederken o amortismanı sizden kuzu kuzu alırlar gibi. Tamam mı? Benden size bir tavsiye. Olmakla birlikte bizim çok avantajımız, avantajımız olan bir durum değil. Yine değerli arkadaşlar, yine ödediğiniz S S K primleri ile tüm hizmetler, yani çalışanlara ödenen maaşlar gider olarak yazılır diyoruz. Bunun yanında arkadaşlar seyahat ve ikametgah giderleri, yine bunun yanında demir maaş almışsan sınırın altında kalıyorsa doğrudan gider yazabilirsiniz. Arkadaş orada şöyle bir şey söyledi. Şunu diyebilir de yılda iki tane bilgisayarı herhangi bir sınır olmaksızın veyahut da asgari ücretin şu kadar katını olmak kaydıyla doğrudan gider ve imkanımız olsun. Bayan arkadaşımız çok güzel bir şey söylüyordu. Ben de değerlendirdim şu an. Dedi ki bizim yılda alacağımız iki tane laptopu doğrudan gider yazalım. Şimdi en düşük laptop bakıyorsunuz iki bin T L. Demirbaş yazma sınırı nedir? dokuz yüz T L. O laptopun dört sene veya beş senede indirimi var. İndirime sokuyorsunuz veyahut da bitirip bitiriyorsunuz.
Belki de on ay sonra laptopu çöpe koyuyor.
E olabiliyor, tamam mı? Doğal olarak.
Ama orada şey var hani demirbaşları her halükarda amortisman yoluyla da giderleştiriyoruz ya, bence onu kıyafetler için yapalım.
Yani gidere yazmak daha rahat olur.
Onda hiç hakkımız yok ki indirim hakkımız.
Ama ama e, şöyle bir kıyafette e, yok şu an için. Bizim bizim o bakımda yok ama avukatlar nedir mesela?
Orada hiç yazamıyorsun ki hemen kullanması.
Kendi cübbelerini yazabiliyorlar. Doktorlar kendi iş önlüklerini yazabiliyorlar ve benzeri.
Kıyafetleri yazıyorum Genel gider diyorum. Diyelim ki
Kiralanan ve envanter dahil olan işle ilgili kullanılan taşıtların giderleri arkadaşlar. Yani arkadaşın arabası var arkadaşlar. Mercedes tamam altı yüz ser biniyor. altı yüz tüm giderlerini yazabiliyor. Bir de ona amortisman ediyor. Artık serbest meslek faaliyetinden gider yapmıyor. Niye yapmıyor? Çünkü altı yüz ser Mercedes şu an fiyatı sekiz yüz bin T L. Adam ona yüzde yirmi amortisman yapacak. Nedir? üç aşağı beş yukarı yılda iki yüz bin yakın bir amortisman yapacak ona. Adam gider gelir çıkmayacak adam.
Öbür, öbür, öbür vatandaş da serçete salıyor, o da anlatıyor. Mantıklı yönde var yani. Serçete
Mesleki yayınlar için ödenen aidatlar arkadaşlar. Burada almış olduğunuz mesleki yayınla ilgili aidatlar önemli. Ama bakın şimdi bu mesleki yayın derken şunu ifade ediyorum. Adam mali müşavir, kendi zevki dağcılık. Dağcılık Federasyonu üye olmuş. Dağcılık kitapları ödeyip faturasına gider yazamaz arkadaşlar. Ha, çarpıcı örnek. Dedim bu niye gider yazıyorsun? Senin mesleki, hocam ben dağcılığa gönül verdim. Dağcılık Federasyonu gelen fatura da gider yazıyor.
Belki dağda çalışıyordur hocam.
Efendim?
Dağda mesleğini icra.
Ya şimdi bu ayrı mesele, mesleki faaliyet değil tamam mı? Ama şunu söyleyeyim. Meslekle ilgili olacak. Senin muhasebe vergi mesleğinin uzantısıyla ilgili olacak. Tamam bir S S K olabilir. Hukuk da olabilir. Bizim mesleğe içe girmiştir. Ama adam dağcılığa gönül vermiş. Dağcılık Federasyonu'ndan her adama dergi geliyor. Faturası da gelip onu da yazıyor. Bir başka meslektaş hayvancılığa gönül vermiş. Veteriner odasından sürekli adama dergi geliyor. O dergiyi de götürüp faturasını getiriyor.
Adam araba hastası oto bültenine üye olmuş.
Trabzonspor'un dergisi geliyor.
Ya arkadaşlar tamam mı?
Sen yazmıyorsun.
Bizim mesleki yayınları gider yazabiliriz. Meslek dışı olmaz.
Bu yazar kasa fişleri de başımızın derdi.
Niye?
Onları da yazamıyoruz. Yazar kasa fişleri. Maliye falan hiç kabul etmiyor.
Neden bahsediyorsun?
Perakende satış fişi diye
Yazar kasa fişlerini gider
Tamam.
Yemekti vesaire.
yazamaz.
Ya bak ee, şu var.
Yemektir vesaire harcama.
Bir hüküm yok siz burada ama yiyecek bir şey gider.
Şu var. Şunu e, oradaki olay da şu. Sen tacirsin diyor. Bak sen vergi mükellefisin. Neden fatura almadın da neden yazar kasa fişi aldın diyor. E vergi usul kanununda yazar kasa fişleri tanımlanmış yasal boyutu olan bir kavram. Bu sen işle ilgili olduğunu kanıtlarsan bunun davada alırsın görüşün değil.
Bir kere gittin oraya ayrı.
O karşı taraf, incelemede karşı taraf amacı vergisi almaktır. Burada çok fazla şey girmeyeceğim ama sizinle çıktıktan sonra daha detaylı konuşurum olayı. Ben e, işle ilgili olduğunu mükellef ispatlaması halinde gider olması gerektiği yönündeyim. Tamam mı? Ha, kabul etmeme etmemese bu vergi usul kanununda geçerli bir belgedir.
Her şeyde alamıyorsunuz fatura işte. Her dakika alamıyorsunuz. Her para alamıyorsunuz. Pratikte mümkün olmuyor.
Katılıyorum size. Ama bu işinde ne var biliyor musunuz? Şunu söyleyeyim. Mesela yemek için diyor ki adam git ticket kullan diyor. Ticket bana fatura kessin sana diyor. Ben ticket firmasından diyor faturamı şeyini alayım diyor. Vergimi alayım diyor. Tamam mı? Yani şimdi büfeye gidiyorsun, büfe gelirini e, kesiyor, kesmiyor. Orası beni çok ilgilendirmiyor ama böyle işlerde sanki hani şu var. Bu işi sen gerçekten o bu gider için bu gideri gerçekten firma olarak yaptın mı yoksa matrah azaltıcı olarak mı bunu aldığın şeklinde bir soru işaretidir. Bu soru işaretini ortadan kaldırmak için yapılan bakış açısı bu. Ben bunu kabul etmiyorum. Mükellefin ortaya koyduğu tüm belgeler işle ilgili olmak kaydıyla benim için geç, yasalar çerçevesinde ilgili olmak kaydıyla gider olarak oluşması gerektiği yönünde.
Efendim kökten bir çözüm. Bir mükellef ya da bir şey. Gider ve gelirleri ne yapıyorsa hepsini yazması lazım. Sene sonunda hesabını sorarsınız. Bakarsınız kanuna uygun bir şey var. Oradan hesabını sorarsınız. Mükellef hiçbir şeyi gider olarak yazmıyor. Ama gelire gelince her şeyini yapıyorsunuz. Gider ve gelir hesabını dikkat alıp her şeyini, bütün gelir ve giderlerin toplanması çözümün en güzel noktası o.
Bence bütün gelirlerin toplanması lazım. Bütün giderlerin de gider gösterilmesi.
Yanlış mı yaptık? Bakıyorsunuz şeye aykırı. Diyelim ki bu adamın kar etmesi lazım. Etmemiş. İncelersiniz bir sonra belgelerini. Kanuna aykırı bir şey varsa hesabını sorarsınız.
İyi de hocam şimdi şunu söyleyeceğim.
İnceleme oranı ne?
Ne inceleme oranı yüzde iki, yüzde üç.
Yüzde sıfır nokta altı.
Yani tamam mı? Yüzde yani
Bir bile değil.
Ha ondan sonra çok çaldılar.
hadi vergi dairesi şunu koymuyor.
Hayır, ondan sonra çok
Bir bile değil abi.
Lokmayı falan da koymuyor.
çaldılar, incelesin.
Genel koymuyor. Arkadaşlar bu olması için şunu söyleyeyim.
İyi de devlet herkes suçlu saymaz ki böyle. Yani şunu alma, bunu alma, onu alma.
Şunu söyleyeyim arkadaşlar söyleyeyim. Ee, şey için e, biz herkesin vergi adaletini ortaya koyarken vergi adaletini, herkesin gücüne göre elde ettiği gerçek kazanca göre vergilendirilmesinden yanayız. Ülkemizde tabii şimdi vergi verme kültürü zayıf olduğu için vergi verme kültürü zayıf olduğu için bu zayıflıktan da kaynaklanan etkiyle kimse neredeyse vergi vermek istemiyor. Vergi çıkarınca bu arkadaş neredeyse bu şey dövecek yani. Mükellefi dövecek yani. Vay sen bana gelir vergisinde elli bin lira vergi mi çıkar?
Geçen, geçen yıl Çorum'da oldu öyle bir olay. Üç tane şirketlerin mali müşaviri pert. Çok vergi çıkardı.
Arkadaşlar o zaman vergi mali müşavir vergi çıkartmazsa o zaman fatura ben o zaman fatura kesmeyeceksin.
Fatura
Vergileri fatura kessin, vergi de doğruca açık. Bu kadar basit. Ha kredi kartı çektiğin zaman da kredi kartı doğrudan vergi dairesine intikal ettiği için de sen kessen de kesmesen de vergi dairesinde senin gelir elde ettiğin var. Sistem bu şekilde kurulmuş. Biz de bu siz de biz de bu sistemin içerisinde giden insanlarız. Beni suçlayacak o zaman sen kendi gelir giderini kontrol et.
Doğru. Bizim derdimiz o.
Ama bizim vergilendirme politikamız genel olarak mükellef üzerine kurulmuştur.
Evet, herkes suçlu, vergi kaçırıyor.
Tamam mı? Stopajdan, mesela stopaj, işçinin stopajından mükellef sorumlu.
Bana
K D V son mükellef, son taraf değil, son ödeyen değil, son müşteri değil. Nedir? Doğrudan mükellefin kendisi. Müşteriye sattın, K D V aldın, vergi ödeyeceksin. Hep sorumluluk mükellef üzerine kurulmuş bir sistem.
Vergi adaletinin bütün kişilere kapsayacak şekilde yayılması ve oturması gerekir. Sade, sadece dört, seksen milyon bir ülkede sadece dört beş milyon mükellefin üzerine bu işi yıkmak sıkıntılara neden olacaktır.
Zaten ismi üstünde beyanat.